Nasdaq kapandıktan sonra da Amazon'un eksi 15'lere gelen bir düşüşü oldu. Burada özellikle IMF'nin bahar toplantıları öncesinde FED üyelerinden Bullard'ın yapmış olduğu açıklamalar ki ben bunu 22 Nisan'dan itibaren 21-22 Nisan'da kendi sayfamda, yani Twitter sayfamda anlatmaya çalışmıştım. Fed'in dünyada en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi, kredibilitesi o kadar yüksek ki sözlü yönlendirme dediğimiz işi çok iyi yapıyor. Ve bununla alakalı öngörüleri eğer tutmayacak olursa buradan da geri adım atmayı çok iyi beceriyor. Aslında birçok insanın, birçok kurumsal firmanın yapması gerektiği gibi bence o konuda egoları yok. Hatalıysa hatalıyım diyor. Yanlış karar aldıysam özür dilerim diyor. Eğer diyor bunda bir değişim, dönüşüm, elime gelen datalarda bir iyileşme falan olursa bunlardan da çok çabuk vazgeçebilirim diyor. Olmazsa olmaz değil bunlar diyor. Aslında piyasanın istediği her şeyi piyasaya söylüyor. Ama kaçırdığımız şu burada, Fed'in bu kadar ikazına ve uyarısına rağmen gerek uluslararası piyasalarda, gerekse yurt dışı piyasalarda bizim stratejist olarak gördüklerimiz, ekonomist olarak gördüklerimiz, üstad ya da hoca olarak gördüklerimiz birçoğu kendi ellerine göre konuştuğu için hepsini tabii bu sistem içerisinde dahil edemiyorum. Yani hakkını yiyemeyeceğim insanlar da var. Birçoğu kendi ellerine, kendi pozisyonlarına ya da birilerinin istediği pozisyona doğru konuştukları için bu gerçeği sizlerin, bizlerin görmesini engellemeye çalışıyorlar. Bunu engellemeyi de nasıl yapıyorlar? Bu tür tartışma ya da konuşmalar, bu tür açıklamalar çok gündeme gelmiyor. Biraz böyle arka planda kalıyor. Arka planda kaldığı zaman da ben ya da benim gibi diyebileceğim bazı insanların dikkatini çeken o ince nüansları yakalamak gerekiyor. Çünkü onlar sizlere, sizlerin duymak istediği ya da onların kendi pozisyonlarıyla alakalı sizlere aktarmak istediği şeyleri veriyorlar. Nitekim 22 Nisan'dan itibaren, yani bugün ayın 30'u diyelim, 8 gün, hadi cumartesi pazarı da çıkartalım, 5 gündür, 6 gündür piyasa bir adım ileri gitti mi? Yok. Piyasada kimse ben şu 6-7 günlük arada çok ciddi para kazanabildim dedi mi? Yok. Aksine birçok insan pazartesi günü Garanti Bankası'nın çağrı fiyatının değişmesine rağmen pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü olan işlemlerden %5 ile %15 arasında para kaybetti. İstisnalar hariçtir. Orada kendi almış olduğu bir takım radikal kararlarla ya da kendi öngörüsüyle para kazanan insanlar olmuştur. Onları kesinlikle tenzih ediyorum. O onun kendi tecrübesi, piyasa bilgisi, piyasaya bakış açısıyla falan alakalıdır. Ama işin genelinde, yani o istisnalar kaideyi bozmaz dediğimiz kuralı kenara korsak, işin genelinde insanlar para kaybettiler. Para kaybetmelerinin arkasında yatan en büyük neden Fed'in küresel piyasalara vermiş olduğu mesajdı. Yine bakın mesaj çok net. Diyor ki aslında benim 2022 yılında minimum 6 ya da 7 faiz artırımı yapacağım bir döneme girdik demişti sene başında. Bu faiz artışları 0,25 ile 0,50 arasında olacak demişti. Bu rakama göre 0,50 ortalamayla alırsanız 6 tane yaparsa 300 baz puan, 7 tane yaparsa 350 baz puan faiz artırımı demek yıl sonuna kadar. Ama bir anda ne olduysa Fed Ocak-Şubat verilerinden sonra Şubat'ın işte 26'sı 24-26 arasında yavaş yavaş ısınan Ukrayna-Rusya gerginliğiyle beraber daha öncesinde gelen Covid-19 belasının da açmış olduğu bir takım ekonomik zarar <coughs> çok pardon <coughs> ekonomik zarar, ziyan, uluslararası piyasalarda tedarik problemlerinden dolayı bir sıkıntı olduğunu öngördüler. Rusya-Ukrayna gerginliği ile de bunun had safhaya ulaştığını aslında öngördüler. Bu neyi getirdi? Bu şunu getirdi. Dedi ki ben ekonomilerde daha önce öngörmüş olduğum geçici olan enflasyonun aslında kalıcı olduğuna ikna oldum. Bakın bu da çok önemlidir. Hani bazen diyorum ya o sözlü yönlendirmeyi yapıyorlar ve sonrasında geri adım atıyorlar diyorum ya. Piyasalara baktılar, tarttılar burayı. Tartmalarının karşılığında onların öngördüğünden daha hızlı bir resesyona gidileceği hissine kapıldıkları anda enflasyonla ilgili düşüncelerini de değiştirdiler. Piyasalar bunu okuyabildi mi? Evet, bununla ilgili tedbir alanlar oldu. Özellikle üst düzey büyük yatırım bankası düzeyindeki yatırımcılar bunu öngördü ve bazı pozisyonlarını değiştirmeye başladılar. O yüzden mesela Amerika'da da endeksler belli bir seviyenin üzerine gidemiyor. Tamam, belli bir seviyenin altına düşmüyor. Bu işte o testere dediğimiz piyasayı oluşturuyor. Bizim içeride de birilerinin tabiriyle 2500 direnç, 2200 destek ama 2200'e çok gelmeden 2400-2500 puan arasında. Bu çok basit gibi görünebiliyor. Aslında oradaki 100 puan eski ifadeyle 10.000 puana denk geliyor. Yani 240 bin ile 250 bin endeks demek. Biz bunu bazen aynı gün içerisinde 7-8 bin puan ya bazen 5-6 bin puan olarak görüyoruz. Aslında canımızı acıtıyor ama farkına varmıyoruz. Çünkü o algıyı bize vermiyorlar. Bu aralarda gittik geldik. Gözden kaçırılmaması gereken aslında burada bizim dolar kurumuzun 14.60'lardan 14.85'e gelmesiydi. Bunda dolar endeksinin 103'ün üzerinde kalması çok önemli etkendi. Bunlar konuşulurken işte o IMF bahar toplantılarının hemen bir hafta öncesinde Bullard 0.25, 0.50 olabilecek faiz artırımlarının aslında 0.75 olarak da yapılabileceğini tekrar tekrar dile getirdi ve orada birçok insanın beyninde şimşek çaktı. Bunlardan bir tanesi de bendim zaten. Bunu da ben ilk günden beri dile getirdim. Piyasalarda ne olursa olsun bu satışlar, alışlar, destekler, dirençler, bilançolar, içerideki kur korumalı mevduat, şirketlerin almış olduğu bir takım kararlar, enflasyon rakamları, istihdam verileri hepsi bir kenara. Eğer şayet FED 0.50 yerine 0.75'i dillendiriyor ve bunu önümüzdeki Mayıs ayındaki toplantından sonra Haziran ve Temmuz'da yapabileceğini iddia ediyorsa bu bambaşka bir resesyonun fiyatlandığının göstergesiydi. Bunu biz dile getirdik. Şimdi ilk günler bunu çok ciddi alan olmadı içeride de. Yavaş yavaş genelde böyle 50 bin ve üzerinde takipçisi olanlar tekrardan bu konuları, belki 50 bin çok olan ama 30 bin ve üzerinde olanlar diyelim, böyle bir sıkıntı olduğunu, bunun konuşulmaya başlandığını son 2-3 gündür anlatmaya başladılar. Çünkü onlar da baktılar ki Don Kişot gibi yer devriyle savaşmanın bir anlamı yok. Şayet Fed böyle bir karar alıyorsa son 30 yılda Fed'in bu öngörülerinde mutlaka tutarlılık olmuş resesyonla ilgili. 30 yılın içerisinde 7-8 defa böyle karar almışlar ve her seferinde resesyon olmuş. Ama şu anda bunlar alınmış bir karar olmadığı için alınırsa olacağı, yani borsanın aslında olması gerektiği gibi. Neydi o? Beklentiyi satın al, gerçekleşince sat. Şu anda beklenti eğer bu resesyon olacağı yönündeyse zaten burada bir satış gelecek demektir. Yani beklentiyi satın alacağız ama satış gelecek demek. Şayet diyelim ki bir ay sonra, 2 ay sonra beklenenden daha düşük bir büyüme olmadı, yataya sardı ya da daha iyi geldi. O zaman FED şunu yapacak, diyecek ki arkadaşlar kusura bakmayın ben böyle öngörmüştüm ama böyle olmuyor diyecek. Aynı enflasyonun geçici olduğundan kalıcı olduğuna geçişte yaptığı gibi yumuşak sözlü yönlendirme. Biz bunun neresindeyiz? Biz bunun hala idrak edilemeyen tarafındayız borsamız olarak. Aynı zamanda da ekonomi politika olarak maliye ve para politikalarımızın tamamında bununla ilgili alınmış herhangi bir tedbir yok. Sadece ilk defa Sayın Maliye ve Hazine Bakanımız Amerika ziyaretinden sonra gündeme şu geldi. Böyle bir soru soruldu, doğrudan soruldu. Bir gazeteci, çok akıllı bir soruydu ve bence ısmarlama bir soruydu. Hazine ve Maliye Bakanımız da buna kendi çerçevesi içerisinde bir cevap verdi ama biraz bence kaçak cevap verdi. Neydi o? Fed'in resesyonu fiyatlanabileceğini, 0.50 yerine 0.75 faiz artırımı yapabileceğini söylediği anda Türkiye'nin buna ne tür hazırlık yaptığını, bununla ilgili almış olduğu bir önlem var mı diye soru sorulmuştu. Gerekli önlemleri alıyoruz dedi Hazine Maliye, gerekirse gemileri karadan yürütürüz dedi. Bunun ne anlama geldiğini birçok insan, ben de dahil, sorguladık. Yani İmkansızı olmazı yapmak gibi düşünmek lazım bunu. Ama aslında orada hemen akabinde Merkez Bankası zorunlu karşılıklar tarafında bir takım değişikliklere gitti. İhracatçıların elindeki %25 dolar satışını %40'a çıkardı. Orada rakamları vermiştim. Biliyorsunuz oradaki rakamlar toplam ihracatın işte 225-250 milyar dolar olduğu yerde turizm ve hizmet sektöründen gelecek işte 50-55 milyar dolarla 285 milyar dolar gibi bir para yapıyordu. Bunun %40'ını Merkez Bankası'na satışla yaptığınız zaman yaklaşık işte 122-123 milyar dolar gibi bir para. Bunu da aylığa vurduğunuz zaman 10 milyar, 11 milyar dolar bir para yapıyordu. Yani her ay 10 milyar, 10 milyar, 11 milyar dolar parayı Merkez Bankası alıp şu anda eksi 55-57 milyar dolar olan rezervini arttıracaktı. Ama bunun karşılığında da o kadar piyasalara TL verecekti. Bu TL'de şu andaki mevcut enflasyonu körüklemek için yeterliydi. Bu da kendi içerisinde bu baz etkisi dediğimiz Kasım-Aralık ayındaki döneme kadar enflasyonun %60'lar üzerinde kalacağının en büyük göstergesiydi. Yeni bir şeyin yapılmayacağını da bize tekrardan tasdik etmiş oldu. Bunları bir bütün olarak değerlendirdiğimiz işin içerisinden çıkan sonuç şu. Yurt dışı bunu fiyatlarken başta Amerika olmak üzere o kadar iyi gelen bilançoların bile ikinci çeyrekten itibaren daha iyi gelmeyeceğini ve birinci çeyrekten belki daha kötü olabileceğini fiyatlarken biz halen şurayı geçer miyiz, burayı kırar mıyız, buradan döner miyiz diyerek bir sarmalın içerisinde tutuluyoruz ve büyük resmi kaçırıyoruz. Dikkat edin, İMKB 30 içerisinde maksimum 10 tane hisse senedinde belli dönemlerde 3-4 tanesi, bazen 2 tanesi, bazen de sadece bir tanesiyle piyasa tutulup diğer taraflarda bir realizasyon oluyor. Bu realizasyonu göremiyorsunuz. Neden? Çünkü bu realizasyon öyle çok sert gelmiyor. Yani mesela şöyle örnek vereyim. Türk Hava Yolları'na ya da Ereğli'ye ya da işte Garanti Bankası çağrı var ama X herhangi bir bankaya ya da büyük bir holdinge anlık günlük devre kestirmeler olarak gelmese bile holdinglerde bu oldu, Havayolu Ereğli'de olmadı. %5'lik 10'luk düşüşler görmüyoruz. %5'lik 10'luk düşüşler görmediğimiz yerde devre kesmelerin vermiş olduğu şeylerle de gün içerisinde ya da ertesi gün öyle %3'lük 4'lük kapanmalar olursa aynen o kağıtlara tekrar alış getirerek bir şekilde piyasayı force ediyorlar. Ama şöyle bir şey oluyor. Örnek veriyorum. 100 milyon, 200 milyonluk bir para çıkışının olduğu bir satışla karşılığında 40 milyon, 50 milyon bir para girişiyle ertesi gün dönüyor. Yani sattığının maksimum %50'si kadarla bir geri geliyor. Fiyat eski yerine geliyor ama o hacimle satılan mal karşılığında diyelim ki 50 milyonluk hacimle 10 milyon lot mal sattılarsa alırken 5 milyon lot mal alıyorlar. Bu hacim de geri gelmiyor. Para nereye gidiyor? Para biraz daha bankacılık sektörü üzerinde bankalar arasında dönmeye başladı. Son günlerde de hava yoluyla, orada yeni raporlar var biliyorsunuz, ulaştırma sektörüyle havacılık endeksine, ulaşım sektörüne gidiyor. Bunu biraz arkadan belki son günlerde gelen bilançoların etkisiyle özellikle enerji hisselerinde, enerji hisselerinin yanında bazı inşaat sektörünü ilgilendiren çimento hisselerinde, bazı ambalaj sektörü hisselerinde, bazı gıda şirketlerinde, ama gıdalar perakende değil biliyorsunuz, onlar da görmeye başladık. Burada bir gösterge daha söyleyeceğim size. Hisse senetlerinin değişimlerini görebileceğiniz ilginç bir şey olsun size, data olsun. Marmara Capital'ın şeyi var biliyorsunuz, bu Haydar Acun'un şirketi ya da fon yöneticisi diyelim. Onların portföy değişikliklerine bakın. Bende bunun şeyleri var, çıktıları var. Ben bir başkasıyla paylaşırım. Onlardan hangisi duvarında paylaşmak isterse paylaşsın. Orada hisse değişimlerini çok net görebilirsiniz. Mesela gıdada ne demek istediğimiz daha iyi anlaşılabilir. Niye perakende değil de onların tedarikçileri işte undur, ettir, salçadır, sudur, öyle söyleyelim. Ya da perakende sadece mağazalar değil de teknoloji perakendeleri nasıl onların listelerine girdiklerini görebilirsiniz. Bu da sizin için bir gösterge olsun. Öbür tarafta da büyük bir ihtimalle 4 Mayıs, 3-4 Mayıs'ta çıkacak karar neticesinde biz o tarih itibariyle kapalı olacağımız için beklenenden daha farklı bir açıklama gelir. Bakın faiz artırımı demiyorum. Beklenenden daha farklı bir açıklama gelir. Faiz artırımı 0.50 dahi olsa ki bence 50 fiyatların içerisinde şu anda o fiyat şeyinde problem yok oranında. Ama 0.75 ile ilgili bir imada bulunur ve bunu Haziran ve Temmuz'dan itibaren yapacaklarını söylerlerse çok farklı bir fiyatlama göreceğiz. Bunu göz ardı etmeyin diyorum. Bu dönemde çok kıymetli bilançolar geliyor. Şu bayram tatili sürecinde herkes kendi açısından bakabildiği kadar baksın. Ne anlayabildiğini en azından yazsın. Biz onlar üzerinden baktıklarımızda bizim kaçırdığımız, gözden kaçırdığımız olabilir. Bizim bulduklarımız olursa onların içerisinde yine bir şekilde sektörel anlamda anlatabiliriz hisse adı olmadan. Mutlaka burada da kıymetli bilançolar çıkacak. Ama bilmenizi istediğim bütün bu çizmiş olduğum karamsar gibi gözüken tablonun içerisinde çok kıymetli bir şey daha var. Bunu ben sizlerle defalarca kere paylaştım. O da neydi derseniz bizim Bireysel emeklilik şirketlerimiz ve yatırım ortaklıkları üzerinde, portföy yönetim şirketleri üzerinde olan piyasaya yaklaşık 1,5 trilyon TL gibi bir paranın 8 Nisan'da çıkan yasayla yaklaşık 750-800 milyar gibi bir kısmının sermaye piyasalarına geleceğini, bunun %1-2 oranında hisse senedi artırımı dahi olsa piyasaya şu andaki mevcut halinden yaklaşık 50 ile 180 milyar gibi bir para sadece ilave para sokulacağını bu yıl sonuna kadar, ki bu rakam daha da değişecektir. Böyle de bizim piyasamızı tutan bir güç var. Sadece şunu yapın. Lütfen ve lütfen unutmayın. Piyasanın tersine işlem yapmayın. Piyasayı tutmaya çalışmayın. Piyasayla inatlaşmayın. Almış olduğunuz hisse senedinin endeks düşse dahi o an itibariyle fabrikasının kapılarına kepenk kurulmadığını, bacasının söndürülmediğini unutmayın. Enflasyonist bir ortamdayız. Enflasyonist bir ortamın her zaman için var olan şeyi şudur, kriteri. Enflasyonist ortamlarda yerel paradan kaçış başlar. Bu kaçışla beraber mala olan yatırım artar. Bunu gayrimenkul, menkul olarak düşünebilirsiniz. Gıda stokçuluğu olarak düşünebilirsiniz. Beyaz eşya, otomotiv olarak düşünebilirsiniz. Adı her ne olursa olsun. Buradaki temel sebep şudur. Sattığını yerine koyamayacağını düşünen insan nakitte kalmaz. Nakitte kalmamak için de mal alır. Burada bizim son dönemdeki enflasyonumuzu tetikleyen şeylerden bir tanesi de budur. Özellikle faiz hassasiyetinden dolayı mevduata parasını yatırmayan, kur korumalı mevduata parasını götürmeyen insanlar ticari alternatif bulamadıkları için birçok malda toplu alışlar yaparak buna işte beyaz eşya diyebilirsiniz, çimento diyebilirsiniz, demir diyebilirsiniz, gıda diyebilirsiniz, çelik kapıyı da dahil edebilirsiniz buna. Çok özür diliyorum, camı çerçeveyi de dahil edebilirsiniz, çiviyi de menteşeyi de dahil edebilirsiniz. Yani ileride prim yapabileceğini düşündüğü her türlü ürünü yatırım aracı olarak alıp satmayı denediği için bunların hepsinde bir fiyat artışı var. Sizler bu hataya düşmeyin. Pozisyonlarınızı bozmayın. Mümkün olduğu kadar kredilerden uzak durun. Kredilerden uzak durundaki kastım başkasının parasıyla cesur olmayın. Kendi paranızın risk edebileceğiniz kısmında işlem yapın. Gerisi de Allah'ın izniyle nasip ve kısmet meselesi. Bilmenizi isteyeceğim bir şey daha var. Birçok defa dile getirdim. Bunu da söyleyeyim, bir nefes alayım. Bu arada sesim gidiyor çünkü. Sadece hisse değil, Siz ne alıp satıyorsanız, bakın ticaretini yaptığınız, düşündüğünüz her işte hisseyi aldıktan sonra eğer aldığınız şeyin elde tutma süreniz içerisinde sizi rahatsız edeceğine izin verirseniz bu sizi yıpratır. Bakın elde tutma süreniz diyorum. Bu şöyle düşünün. X bir konutu aldınız, burada ömür boyu oturacaksınız. X bir arabayı aldınız, buna 10 sene bineceksiniz. X bir eşyayı aldınız, bunu 5 sene kullanacaksınız. X bir hisse senedini aldınız, burada 5 sene yatırım yapacaksınız. Bu vadeyi koyduğunuz andan itibaren maliyetine katlanıp ve almış olduğunuz ne olursa olsun bu mal, bu malın sizi o vade süresince rahatsız etmesine izin vermeyin. Alsat değil, alyat yapmanız gerektiğini, uykuda para kazanılması gerektiğini kesinlikle unutmayın. Fiyatın düştüğünde ya da yeteri kadar çıkmadığında sizi rahatsız ederse almış olduğunuz ürünle alakalı bunun sizi hislerinizi yönetmeye, psikolojinizi yönetmeye sevk ettiğini bilirseniz o zaman bunlardan uzaklaşırsınız. O zaman seçici olursunuz, seçici ürün alırsınız. Ürünü de piyasa değeri üzerinden alırsanız, fiyatından değil, piyasa değeri üzerinden alırsanız bütün bu konuştuklarımızın toplamında buradan rahatsızlık duymazsınız ve mutlaka bu işten para kazanırsınız. Çorba parası değil, gerçekten para kazanırsınız. Böyle noktalayayım. Soru ya da bir şey olursa cevap veririm. Bu arada bir yudum su içmek istiyorum. Böyle bırakayım Nuri'cim, sen devam et biraz.
Derviş.
Evet arkadaşlar, Derviş Bey'e anlattıklarıyla alakalı bir sorusu olan varsa buyursun.
Derviş, arada bir tanesinde çelişkin gibime geldi bana. Onu söyleyeyim ben. Piyasayla inatlaşmayın dedi. Ondan sonra da tekrar arkasından piyasanın yönüyle ilgili söylediklerinden sonra da hissenize güvenin, yastığa kafanızı koyun, para kazanın dedi. Bunun bir şeyini yaparsan sevinirim.
Abi piyasayla inatlaşmayın dediğim şu. Bakın ben bir algıyla oynandığını söylüyorum. Piyasayla inatlaşmayın dediğimde piyasa mesela düşeceğini belli ediyor değil mi? Örnek veriyorum. Yani pazartesi günü Garanti Bankası ile alakalı şey gelmemiş olsa bizim piyasamız zaten çok bariz bir şekilde düşecekti. Çağrı fiyatının revize olmasa düşecekti. Şimdi onu göre göre insanlar aslında Cuma günü o gün Dow Jones'un 1000 puan eksi kapattığı gün, yani garantinin çağrısından geldiği gün öncesinde seans içerisinde Dow Jones'un biz eksisini görmüştük 400 puanlara kadar falan. O günden birçok insan mallı gitti. Pazartesi günü Garanti Bankası'nın haberiyle Garanti Bankası nezdinde piyasa yukarı yaptı ama Cuma günü alınan mallar taşımaya devam edildi, ısrar edildi. Mesela o gün o realizasyonu tepkide almış, yani destek mi diyelim ya da o satışta almış oldukları malı tepkide vermedi insanlar. O malları salı, çarşamba günü zararına verdiler. Bu bir.
Hissenize güvenin dediğim kısmı da şu. Bir malı almaya ikna olduğunuz andaki fiyatı sizin için doğru fiyattır. Malı almaya ikna olduğunuz andaki fiyatı. O zaman sizi rahatsız etmiyorsa satacağınız ana kadarki şey, o arada o malınıza, hissenize güveneceksiniz. Bu da iki. İkisi birbirinden farklı şeyler. Piyasayla inatlaşmayın. Piyasa düşecek, çakılacak, kopacak. FED kararını verdi. Ben malıma güveniyorum. Tamam, ben malıma güveniyorum ama aynı malı ben %10, 20, 30, 40 aşağıdan alacağımı bile bile niye malıma güveniyor gibi bir affedersiniz tırnak içerisinde enayiliği yapayım. Ya da piyasaya algoritma bir tarama yapıyor ve veriyor mesela bir anda tahtaların altı boşaltılıyor. Tak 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 tak. Adam orada alış giriyor, paçal yapmaya çalışıyor. Hayır, işte paçalın da böyle olmayacağını falan anlatmıştık. Resmi büyük görürseniz düşen piyasada hani o bıçak tutulmaz bazılarının gül dalı falan oluyormuş da bana öyle bir şey olmuyor. Düşen piyasada kesinlikle ve kesinlikle dibin teyidi gelmeden mal alma taraftarı olmadığımı, gerekirse paçalı yukarı doğru yapmak gerektiğini, ilk maliyetim ne kadar aşağıda olursa ve piyasa ya da hissem yukarı gittikçe maliyetim aşağı kaldığı için onu yukarıya doğru maliyetlendirerek riskimi arttırabileceğimi, oranımı arttırabileceğimi söylemiştim. Mantık böyle olursa ilk aldığım maliyete kadar olan yerde benim aslında zararım minimize olmuş oluyor. Onlardan dolayı bunları söylüyorum. Çelişki değil, bir strateji olarak düşünün. Bir de burada lütfen atlanmasın. Herkesin bildiğiyle para kazanmamız çok zor. Herkesin bildiğinden farklı bir şeyi bilmemiz, onu öngörmemiz lazım. Bu bir şeyi keşfedeceğiz, icat çıkaracağız anlamında değil. Herkes aynı şeyi biliyorsa, satışı bekliyorsa, alışı bekliyorsa bize orada zaten para kazandırmıyorlar. Niye? Bir gün önceki kapanışı ya da bir gün sonraki kapanışı, açılışı pardon, bize fırsat vermeden %3, 5, %10, %7, 8 yukarıda açabiliyorlar. Bir örnek vereyim şimdi. Günlerdir burada mesela konuştuk. Dedik ki şu sektörler falan dedik. Bilançolar gelmeye başladı. Ben hisse adı vermeyeceğim ama şöyle düşünün. X bir tane enerji şirketi bir bilanço gönderdi. Bir gün önceki hissedeki ya da 3 gün öncesinden başlayıp hissede bir takım alışlar oldu. Kapandığı fiyatın 55 kademe yukarısından işlem gördü. 55 kademe. Gün sonunda bir gün önceki kapanışının altında kapanış yaptı.
Niye? Bilançoyu ya da oradaki o gelebilecek değeri 2 gün 3 gün önceden toplayıp 55-56 kademe 60 kademe yukarıdan işlem gördürüp insanlara malı sattılar. Döndüler, bir gün önceki kapanışının altında kapanış yaptılar. Niye yaptılar bunu? İşte sen orada kendini, yani sen derken şahsımı dahil ederek söylüyorum. Ben orada kendimi uyanık zannedersem orada o almış olduğum malı ya da taşıdığım pozisyonu benim realize etmeme izin vermiyorlar. Mantık böyle çalışıyor. Geçen VİOP'la ilgili bir şey söylemiştim. Dünyanın her yerinde vadeli işlemler piyasası spotta açmış olduğunuz pozisyona karşılık kendinizi korumanız, hedge etmeniz adına açılır. Örnek, A hissesini aldınız ya da sattınız. Bunun karşılığında gider VİOP tarafında endeks alır ya da satarsınız. Bizde VİOP'ta açılan işlemler spotta birilerini cezalandırmak, onları short'ta ya da long'ta yakalamak üzerine kurgulanıyor gün içerisinde. Vade sonunda da açmış oldukları pozisyonun tersine işlem yapmayı insanları teşvik ederek son 1-2 günde o vadenin dolmasına fırsat vermeden yine karlı kapatılıyor. Bunlar tamamen insanların teminatlarını yakmak, onların fabrika ayarlarıyla oynayarak, psikolojisiyle oynayarak zarar etmeleri üzerine kurgulu bir